Aynı mahiyetteki önergeler üzerinde ikinci konuşmacı Sayın İbrahim AKIN. Buyurun lütfen.
Evet Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, ekranları başında bizleri heyecanla izleyen sevgili halklarımız, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Ben de sözlerime başlamadan önce sevgili Altan Öymen'e ve CHP camiasına, gazeteci camiasına ve demokrasi güçlerine başsağlığı ve sabırlar diliyorum. Evet, Türkiye'nin kaderini belirleyecek önemli bir yasayı görüşüyoruz. Ancak sözüme başlamadan önce dünkü konuşmam üzerine Komisyon Başkanımızın bir itirazı ve aynı zamanda bir özürü galiba benden istemiş ama konu şuydu, tekrar onu söylemek isterim. 27 saatlik görüşmemiz sırasında 7 tane toplantı yapıldığını söylediler ve bu söylenen toplantı içerisinde komisyon başkanımız olmadığını söyledi. Ama toplantı yapılmış olması bizim açımızdan şuydu: biz bu toplantılarda dahil değildik, yasama yapılma sürecinde dahil değildik. Ancak sanayi şirketleri, maden şirketleri ve diğerleri yapılan toplantının bilgisini aktardım. Kendisi katılmadığını söyledi. Bunu düzeltirim. Başka bir konu yoktur başkanım. Şimdi konu şu arkadaşlar, evet dünden bu yana görüşüyoruz. Ben şahsen bu dönemi yeni bir milletvekili olarak böyle bir mecliste, böyle bir ortam içerisinde çalışmaktan mutsuzum. Çünkü burada biz aslında halkı temsil ediyoruz. Yani milleti temsil ediyoruz. Karşınızdakiler siyasi rakipleriniz olabilir. Ancak onlar aynı zamanda bu ülkenin halkını temsil eden birer vekiller. Dolayısıyla bir düşmanlık ilişkisi kurmaya gerek yok. Çok kaba söylemem gerekirse. Demokrasiden anladığımız bizim açımızdan şu değil. 4 yılda ya da 5 yılda seçim yaparak çoğunluğu elde ettiğinizde çoğunluk diktatörlüğünü kuracak bir meclis demokrasi için yeterli ve aynı zamanda olumlu değildir. Bu tam aksine bir çoğunluğun diktatörlüğü haline gelmiş durumdadır. Böyle bir süreçte milyonlarca insanın temsilcisi olan ve onların sözünü söyleyenleri yok saymak demek aynı zamanda bu konuda bu süreç içerisinde var olan itirazları görmemek anlamına gelir. Demokrasi eşit, özgür siyasal katılım süreçlerini ve temsil süreçlerini eğer kapsamıyorsa bir diktatörlük ilişkisine dönüşmüş duruma gelmektedir. Tarihte böylesine yapılar vardır ve bunun birçok örnekleri de vardır. Bakın sizleri çoğunluk olarak burada görüyoruz ve şu anda da birçok arkadaşımız burada. Maalesef sıralar şimdiye kadar boştu. Ama şunu anlatmak isterim. Bu yasama sisteminin gerçek anlamda demokratik olabilmesi için azınlıkların da ya da size göre çoğunluk olmayanların da sözünü dinlemek, onları da anlamak, onların da görüşlerini kapsamak durumundasınız. Aksi takdirde böyle bir demokratik hayatın inşa edilmesi mümkün değildir. İnanın çok somut söylüyorum. Siz bir avuç azınlık şirketlerin temsilcisi gibi görünüyor.
Ama bunun karşısında milyonlarca insanın da hakkını gasp ettiğiniz bir durum ortaya çıkmış oluyor. Karşınızda olan insanlar köylüler, çiftçiler, enerjiden mağdur olan insanlar ve köyünden yok edilmek istenen insanlar. Ve bu insanlar dışarıda bekliyorlar ve bu yasanın çıkmamasını istiyorlar. Biz de onların sözünü burada dillendirmeye çalışıyoruz. Bizim muarız görebilirsiniz ancak halkla karşı karşıya kalıyorsunuz. İnanın benim gittiğim yerde birçok AKP'li, MHP'li seçmenler bu sürecin çok ciddi bir şekilde mağdur oluyorlar. Ve onlar tercihlerini şöyle kullanmak istiyorlar. Ya keşke bu oyumu ben böyle kullanmasaydım, bunlara oy vermeseydim, burada yaşamamı ortadan kaldıran bir durumu ortaya çıkarttılar diye itiraz ediyorlar. Bakın göreceksiniz bu yasa şimdiye kadar sizlerin 20 kere 30 kere değiştirdiğiniz yasalardan çok farklı. Bir zeytin yasasını tartışmıyoruz. Aynı zamanda bir bütün olarak ekolojiyi, çevreyi, doğayı, hayatımızı, suyumuzu ortadan kaldırabilecek bir sürece doğru gidiyor bu durum. Farkında değilsiniz ama buradan geri dönüş yok. Siyanürle yapılan bir maden şirketinin 70 yıl sonra bile oradaki hayvanları, balıkları öldürdüğünü Balıkesir'deki arkadaşlarımız görüyorlar ve biliyorlar. Öyle bir rehabilitasyon merkezi falan yok. Yaşadığımız pratikte bunların hepsi mümkün ve yaşanan gerçekler. Dolayısıyla birbirimizin karşısında sanki rakip siyasetçiler gibi konuşarak onların sözünü dinlemeyerek değil, gerçek anlamda hayatın içinden bir konuştuğumuzun farkına varın. Ve gerçek anlamda bu yasanın nereye gittiğini görün. Biz acil bir durum olduğunu ve gerçekten bu havamızın, suyumuzun, toprağımızın kirlenmesi sonrası geri dönülmez tehlikeli bir yola girdiğini görüyoruz, yaşıyoruz ve yaşadığımız şeyi size anlatıyoruz. Dolayısıyla bu yetkiyi bu şekilde antidemokratik olarak kullandığınız sürece bu ülkede mutlu, birlikte, ortak vatan içinde yaşama şansımızı öldürüyorsunuz. Bu ülkede eğer barış olacaksa, toplumsal müzakere yapılacaksa, birlikte yaşamamızın temin edilecekse bunun yolu birbirimizin duygu ve düşünceleri anlamak, insan olarak görmek, yurttaş olarak görmek ve yurttaşlık hakkımız çerçevesinde de haklarımızı ifade ettiğimizi görmek gerekiyor.
Sayın Akın tamamlayalım.
Sırasında biz anayasal haklarımız bize aslında şu andaki her türlü hukuksuz karar alsanız bile demokratik hak olarak bunu veriyor. Ve ben size tekrar söylüyorum. Gerçekten ben 12 Eylül'de 7 yıl cezaevinde yatmış, hukuksuz cezaevinde yatmış bir insanım. Ama 12 Eylül Anayasası'nı değiştirmek için yıllardır uğraşıyoruz. Ama ne gariptir ki şu anda 12 Eylül Anayasası'na dayanarak hakkımızı savunmaya çalışıyoruz. Tekrar ediyorum bunu. Bu çok vahim durumdur. Biz 45 yıl sonra ya da 40 yıl sonra 12 Eylül Anayasası'na dayanarak bu kadar çağın geliştiği bir yerde, bu kadar hukukların geliştiği bir yerde hala çok geriye giden bir durumu kabul etmemiz mümkün değil. Azıcık ülkedeki ve dünyadaki gerçeklerle yüzleşerek devam edelim. Azıcık haklarımızı ve hukuklarımızı iyileştirmek için uğraşalım. Daha çok geriye gitmeyelim. Değiştirdiğiniz bütün yasalar daha kötüye gitmek, daha otoriter sistem kurmak, daha baskı kurmak, toprağı, havayı, suyu katletmek üzerine kuruluyor. Bunu kabul etmek mümkün değil.
Sayın Akın, bir dakika vermiştim.